Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz üzere Leon var bu hesapta, katil hesabında. Gördüğünüz üzere şöyle karakterleri göstereyim. Max, Crow, Leon, Pam ve Nani var güzel olan karakterler arasında. Yani öbürleri de güzel ama bunlar en iyileri diyebilirim yani. Neyse şimdi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok güzel bir challenge yapacağız. Bu challenge'a hepiniz hayran kalacaksınız. Arkadaşlar, insan olmayanlarla oynama challenge yapacağız bugün sizlerle. Ama yirmi dört karakter arasında mesela Crow'la oynayacağız. Nani ile oynayacağız. Daryl'la oynayacağız. Carl'la oynayacağız. Rico, Poco, Barley, sekiz bit, Tick gibi karakterlerle oynayacağız bugün. Tabii elimizdekiler mesela Emz'le oynamayacağız, Frank'le oynamayacağız, Mortis'le oynamayacağız. Tara, Genie, mister P, Sprout, Spike, Sandy, Surge. Bunlarla oynamayacağız. Çünkü bunlar açılmamış karakterler arasında. Şöyle en iyilerinden Crow'la başlıyorum oyuna. Şurada gördüğünüz üzere arkadaşlar Garena Free Fire yükleniyor. Girdim oyuna. Crow, Crow, Crow. Crow'u seviyorum. Crow'un mermisi de aşırı hızlı doluyor. Şuradaki sandığı da alacağım. Buraya aldığımda, aldıktan sonra üç yükümüz olacak. Ve aldık. Bağlantıda bir sıkıntı var sanırım ama hemen düzeldi. Leon'dan kaçmak istiyorum. Ha, bağlantıda sıkıntı var. Evet, hadi hadi hadi. Nita öl.
Hadi be Nita. Öldürdüm mü seni? Tam öldürdüm diyecekken bir bakmışım ayım beni öldürdü. Ayın olmasa var ya Nita, ölmüştün sen. Şimdi Nani ile gireceğiz oyuna. Nani'ye girdik oyuna. sekiz bit var orada. Ya oynayamadık Nani ile. Nani ile ilk oyunda kaybettik. Şimdi sırada Daryl var. Hadi girdik Daryl'la oyuna. Darryl. Sandık alacağım. Dynamike. Aldım El Primo'yu. Nita'nın ayısı var. Aa, burada iki tane sandık var. Evet, Daryl. Fıçı. Aldık. Hadi. Oyun kastı. Penny. Penny'yi alırım ya. Aldık Penny'yi ya. Darryl ile çıktık maçımızı. Aldık birinciliği. Şimdi Carl'la oynayacağız. Sıra Carl'da. Aldık Carl'ı, girdik oyuna. Carl bence güzel bir karakter ya. Süper Ender değil de. Ne bileyim, destansı falan olabilirdi. Çünkü bakın aşırı güzel karakter. Niye Süper Ender yapmışlar çok merak ediyorum Carl'ı.
Carl. Şurada bir sandık vardı. Evet, beş yükümüz var. Carl'la oynuyoruz. Carl güzel karakter ya. Süper ender olmayı hak etmiyor bence. Aha bizimki. Aha bizim sekiz. Oğlum tuvaleti de boşa gitti adamın ha. İki yük daha aldık. Orada bir kapışma var. Uh, Jesse ile hesaplaşmaya kaldık. Ama oldu mu şimdi ya? Canımız az. Tareti canını indirdi. Jesse de işi bitirdi. Şimdi sıra Rico'da. Arkadaşlar e, Poco insan değil değil mi? Tahtadan yapılmış biri. Ya Rico ya. Arkadaşlar Free Fire yüklenmiş. Videoyu da çekeceğim, Free Fire videosunu. Arkadaşlar niye P U B G çekmiyorsun diyenlere şunu söylüyorum. P U B G de çekeceğim ama sırayla arkadaşlar. Önce Free Fire sonra P U B G çekeceğim. Çünkü daha YouTube kanalım daha yeni yeni. Ve aldık bunu. Daha yeni yeni videolar çekmeye başlıyorum. Daha iki gün oldu. Her gün beş video atacağım arkadaşlar. Evet, aldık Rico'yla. Arkadaşlar şöyle bir şey buldum ben. Challenge tekrarı serisine başlayacağım. Evet. Challenge tekrarı. Arkadaşlar günde beş video atacağım dedim de her gün video bulmak gerçekten zor bir şey. O yüzden farklı farklı oyunlar yükleyeceğim ama bazen vazgeçemediğim oyunlar oluyor. Onlardan da ayrılmak istemiyorum.
Aldım Carl seni. Ve Rico ile birinci olduk. Şimdi sırada Poco var. Hızlı oynayacağım. Çok hızlı oynayacağım. Göreceksiniz, önüme geleni diyeceğim. Şu ana kadar arkadaşlar bir dakika oldu neredeyse. Olmadı ama neredeyse oldu. Aldım içeceği, Poco senin yanına geliyorum hadi. Penny. Aldı Penny burayı. Aldık Penny'yi. Poco'yu seviyorum ya. Ama yükü fazla olduğunda güzel. Poco yükü fazla olduğunda güzeldir. Mortis korkak bir Mortis sanırım bu. Mortis onun gibileri değil de benim gibileri hareket ediyor. Bakın. O Mortis'le oynamayı bilmiyor bir kere. Bakın korkup kaçıyor hemen. Mortis kaçma adamı değil. Ve Poco da bu şekilde eleniyor. Devam ediyoruz. Geriye sadece sekiz bit Tick ve Barley kalıyor. Barley ile başlayalım. Geriye gerçekten az kaldı. Atıcı Barley. Hadi gel bakalım. Sorun var internette. Zaten internette sorun olmasa da ben Barley ile kaybedecektim. Çünkü ben Barley ile oynayamıyorum. İşte adamımı aldık şimdi. Adamım sekiz bitle oynuyoruz.
Bu Jessie'le ben hep şu Jessie'leri oluyorum. Arkadaşlar bu arada e, Piper ve Bishop isimli e, bir video çekmiştik hatırlarsanız. O videodaki Tomar yedi yüz elli üç hesabına dört aydır karakter çıkmıyor. O hesap yerine yeni bir hesap kurmayı düşünüyorum. Kurmayı kabul edenler lütfen yorumlara yazsınlar arkadaşlar. Kabul ediyorum veya etmiyorum yazın lütfen arkadaşlar. Aldım enerji içeceğini. Alırım seni. Bul, senin sıran gelecek ama önce bu. Önce bu. Bakın bu, bu hadi bul. Aa! Aldım beni. Beni çoktan almış. İnternette sorun var. Ama internette sorun olmasa da olsa da yine de ölüyormuşum çünkü dibimdeydi ve benim hiç mermim yoktu. Şimdi sıra Tick'e geldi. Kupa yolu savaşçılarından dört bin kupada açılan Tick'le oynuyoruz. Aa, Emz aldı beni Emz ya. Oldu mu ki şimdi böyle? Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu videonun devamı gelmesi istiyorsanız kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.